Bold Medya'dan herkese merhabalar. Değerli izleyiciler, bugünkü konuğum Merve Özkan. Merve Özkan'la önemli ve hassas bir yürek yakıcı bir konuyu konuşacağız. Merve Hanım babasını 10 gün kadar önce kaybetti ama bu sıradan bir vefat değil. Hani son dönemlerde gün geçmiyor ki bir cezaevinden bir tabut haberi gelmesin. İşte bu da onun çok benzeri. Belki tabutu çıkmadı ama infaz ertelemeyle aylar süren uğraşları sonucu tahliye edilmişti ve ne yazık ki geçtiğimiz günlerde kaybettik. Ahmet Zeki Özkan mühendis idi kendisi ve kanser hastalığına yenik düşerek hayatını kaybetti. Şimdi Merve Hanım'la Ahmet Zeki Özkan kimdir, nelerden dolayı cezaevine atıldı ve sürece dair yaşanmışlıkları dinleyeceğiz kendisinden. Merve Hanım, hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk Necdet Bey. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Başınız sağ olsun. Tweetlerinizi, paylaşımlarınızı okudum.
Sağ olun.
Biliyorum ne kadar acılısınız. Çünkü hem uzaktasınız hem evet babanız için bu kadar uğraştınız ama ona hayattayken sarılamadınız. Bunu ayrıca, duygularınızı ayrıca soracağım ama öncelikli olarak bir hafıza tazelemesi olması hasebiyle babanız Ahmet Zeki Özkan cezaevinde, kanserli halde cezaevindeydi ve siz sosyal medyada onun için uzun çırpınışlar ve uğraşlar verdiniz. O süreci ufakça bir hatırlayalım, hatırlatalım. Hem de ardından da vefatına kadar olan süreçte evet biz belki o kurtuldu diye düşündük ama ne kadar ızdırap çekti, sonraki çektikleriyle ilgili çok bir malumatımız yok. O kısmını sizden dinleyelim.
Hı hı. Tabii. Aslında babamın bu ikinci kez cezaevine girişiydi. İkinci kez cezaevine girdiğinde babamın cezası onaylanmıştı ve babam kanser olduğu zaten babama söylenmişti, teşhisi konulmuştu. 2 yıl oluyordu. Babam ikinci kez girdiği zaman 2022 yılındaydık. Yaklaşık 7 ay hapiste kaldı bu süreçte. Revirde kaldı dediler ama revirdeki ortamda nasıl olabilir? Fotoğraflarda da gördüğünüz üzere zaten babamın ellerinde ve ayaklarında yaralar çıkmıştı o süreçte. Hatta bu hani onaylandıktan sonraki süreçte de aslında babamlar itirazda bulunmuşlardı. Hani ben kanserim, hem 4. evre akciğer kanseriyim, hani bu şekilde benim cezaevimde kalmam uygun değil gibi bir şeyde bulunmuştuk ama reddedilmişti. Ve babamın ikinci kez onaylanmıştı ve babam Babamı almaya bile gelmeden babam o halde kendi rızasıyla gidip teslim oldu. Bu da ayrı bir olay yani. Çok zordu. Akıllı hak kullanıyordu o süreç zarfında. 7 ay boyunca gerçekten gece gündüz bilmeden onun için mücadele verdik sosyal medyada, özellikle ben. Ben de şu anda Amerika'da yaşıyorum. İnanın ne gecem kalmıştı ne gündüzüm kalmıştı o süreç zarfında. Sırf istediğim şey babamın annemin yanında tedavisine devam etmesiydi. Doktorlar zaten ilk babama teşhis koyduklarında babam için 6-12 ay yaşarsın diye babamın yüzüne de bunu söylemişlerdi zaten. Böyle bir süre zarfında babam 2 yıl yaşamaya başlamışken babamı tekrar içeri almaları aslında babamın sağlığında tabii o akciğer hücrelerindeki artış da hani akciğer kanser olduğu için tabii zaten babamın organlarına yayılmıştı, yani nodlarına yayılmıştı. Ve o 7 ay süre zarfında da ilacı bittiği için tabii onun çok fazla prosedürü var. İlacı bittiği için doktora tekrar gitmesi lazım, o raporu tekrar yazmaları lazım. Yani o 2 ay süreç gecikti. Yani babam yaklaşık 1 ya da 2 ay ilacını alamadı. İlacını alamadığı için babamın durumu daha kötüleşti. Yani sonradan PET çekiyorlar. Her 3 aya mı 6 aya bir PET çekiliyor kanser hücreleri, kanser hastalarında ve babamın PET çekildiği zaman aslında yayıldığını ve daha kötüye gittiğini görüyor doktorlar. Bu 7 aylık süreç zarfında. Zaten oradaki bakım olağanüstü kötü maalesef. Babam çok zorluklar çekti. Ben babamın hiç ağladığını hatırlamıyordum 67 yıllık hayatı boyunca. Babam artık ben ümidi kesmiştim çünkü şöyle 2 defa babam adli tıpa götürmüşlerdi. Biliyorsunuz bu ellerindeki ayaklarındaki yaralarla ve gerçekten götürülme olanakları çok kötü. Cezaevinin minibüsleriyle götürmüşler Antalya'dan İstanbul'a kadar. Ve babama sordum, baba ne yemiştin? Bir peynir verdiler, bir ekmek verdiler kızım dedi ve bu bir kanser hastası yani. Yani gerçekten olanaklar zaten kötü ve bu insanlar ne yapmış da insanlığımızı kaybedip biz bu insanlara insanca muamele edemiyoruz yani. Yani oradaki doktorların babama sorduğu soru şu: kendi başına tuvalete gidebiliyor musun? Bunu sormuşlar. Ya bunu sorduktan sonra ben dedim ki artık yok ya dedim, babamı bunlar bırakmayacak. Benim galiba babam içeride ölecek dedim. Yani gerçekten bu cümleyi kurdum. Ve o gün dua ettim yani. Ertesi gün kardeşim aradı. Abla sana bir şey göstereceğim dedi. Pat bir çevirdi, babam orada. Ben bir şaşırdım, bir neye uğradığımı şaşırdım ama babam nasıl ağlıyor? Sonra bana şu cümleyi kurdu.
Dedi, Allah razı olsun dedi, benim için çok uğraşmışsın dedi. Senin sayende çıktım ben dedi. Herkes burada öyle söylüyor dedi. Yani tabii bir evlat olarak babanızdan böyle bir şey duymak zaten çok güzel bir şey yani. Hani babam beni çok severdi ama yani hani bu zorluklara maruz kalarak babamı bunları yaşatarak babamın bu cümleleri bana kurması benim çok ağırıma gitmişti o gün yani. Hani dedim ki yani babam ne yaptı da babamı böyle üzüp, böyle ağlatıp böyle konuşturuyorsunuz dedim yani. Hani ben babama başka şeyler de yapmak isterdim mesela. Her şey yarım kaldı maalesef.
Evet. Evet. Dediniz ya az önce hani babam ne yapmıştı da bunu yaşattınız diye. Ben de aslında oraya gelmek istiyordum. Evet, hani maalesef zaten akciğer kanseri hem de 4. evre idi. O halde cezaevi koşullarında hem az önce ifade ettiniz ilaca erişemedi, sağlık hizmetlerine erişemedi, hem de zaten 4. evre ve doktorların öngördüğü süre de fazla değildi ve aramızdan ayrıldı. Fakat soruyu bir de ben size sorayım. Hakikaten memnun sormak istiyordum. Babanız, biraz geriye doğru gidelim çünkü. Az çok da süreçle ilgili tahmin ediyoruz ama siz bize anlatın. Babanız niçin hapse konuldu? Ne yaptı? Mesela son bir haftada duyuyoruz işte komşusunun tavukları bahçesine girdiği için tavukları kışkışlamak yerine tavukların sahibini öldürdüğünü duyuyoruz insanların. Ya da işte çocuklar kavga ediyor, babalar araya girip sonra birbirlerini öldürdüklerini duyuyoruz. Sahi babanız ne yaptı da cezaevine girdi?
Necdet Bey, ben ilk baş bir şey söylemek istiyorum onu açıklamadan önce. Ben 4 veya 5 yaşındayken bunu defalarca Twitter'da da yazmıştım. Arabayla evimize dönüyoruz. Babam tarla faresini ezmemek için yanlış hatırlamıyorsam 4 veya 5 takla atıyorlar ve ölümden dönüyorlar ve ben de içerideyim. Yani şu an hapise koydukları insanlar bir karıncayı bile incitmemiş, eline silah almamış ve abuk subuk söyledikleri ithamlarla suçlanıyoruz ama söyledikleri şey suç bile değil. Mesela babamı suçladıkları şey gazete aboneliği, Bankasya'ya para yatırmak, kurban vermek, ByLock hesabı olması. Babam ByLock hesabını yüklüyor ama benim babamın kulakları duymuyor. Kulakları duymadığı için hani mesajla okurum gibi tarzı bir şeyler söylemişti bana ama ona bile erişememiş, girememiş yani. Hani aktif olamamış. Zaten hani evraklarında hani şey yazıyor, hiç IP adresi yok yazıyor.
Yani hiçbir şekilde erişimi bile, ama listede var.
Ama listede var.
Yani erişimi bile yapamamış, yani açıp okuyamamış, bir şey görememiş bile. Sadece indirdiği için babama 6 yıl 3 ay hapis cezası verdiler. Beni okullarda okuttuğu için. Ama şimdi bakıyoruz bakanlarımız ya da başka insanlara, onlar da çocuklarını okutmuşlar mesela. Onlar da Bankasya'ya para yatırmışlar. Onlar da yeri gelmiş abone olmuşlar ki gazete aboneliği o zamanlar milyon satılıyordu yani. Belki her hanede bir Zaman gazetesi vardı yani o zamanlar. Hani bunlar mı sebep oldu gerçekten babama 6 yıl 3 ay vermeleri yani?
Evet. Hukuksuz. Hı hı hı.
Bunu da altını da çizeyim.
Yani buyurun.
Mesela babam bir devlet kurumunda çalışmadı. Babam özel bir şirkette yüksek mühendisti. Bu kadar yani.
Hı hı hı. Bir şey dediniz az önce. Kurban bağışı yapmak dediniz değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam.
Evet.
Hı hı. Yani
Bunlar ceza olabilir mi açıkçası? Ve bu AHM'de de şey oldu yani, hani bunların daha birkaç yıl, bir yıl mı olmuştu tam hatırlamıyorum.
hı hı.
Aslında bunların bir suç olmadığını belirtmişlerdi.
Evet, evet bir hı hı. Yani aslında o kaç yılıydı tam olarak o babanızın gözaltına alındığı, ilk tutuklandığı dönem ay ve 2010.
Ve 2017, 2017, 2017 Mart'tı galiba.
Hı hı hı. Yani o hı hı hı. İşte zaten o süreçte biliyoruz gerçekten çok fırtınalı günler değil mi diyelim, üzerinden şimdi 8 yıl geçtiği için belki bize konuşmakta kolay geliyor olabilir ama yani insanların, değerli izleyiciler, işte Merve Hanım anlatıyor, insanların gerçekten yani bir gazete almış olmak, bir kurban bağışı yapmış olmak, benzer 5 lira derneğe bağış göndermiş olmak gibi şeyler de çok duyduk. İşte bilmem sizi Merve Hanım'ı bir okulda, KHK ile kaplanmış bir okulda okutmak gibi asla suç olamayacak ve AİHM'in de asla bunlar suç değil dediği, tanımlanmamış bir suç içinde ceza verilemez dediği fiiller için, eylemler için, işlemler için babanız Ahmet Zeki Özkan mühendisti ve özel şirkette çalışan bir insandı ve bu yüzden hapse atıldı. Hem de iki kez atıldı değil mi? Önce bir tutuklandı, bir süre tutuklu.
Evet.
Sonra da zaten o kanserli sürecini az önce anlatmış oldunuz.
Evet.
Evet, yani gerçekten çok vicdan yaralayıcı mı desek ama babanız tek bir örnek de değil ama ben somut olarak sizin anlatmanızı istedim ki işte o on binlerce tutuklanan, hapse atılan, suçlanan insanlar aslında sizin anlatımınızdan da görüyoruz ki birbirinin kopyası olan suçlamalarla, birbirinin kopyası olan eylemlerle, işlemlerle cezaevine konulmuş.
Aynen.
Ama bugün babanız aramızda yok maalesef. Peki Merve Hanım, siz babanız için uğraştınız, az önce de ifade ettiğiniz o kısmı kaçırmadım. İnfaz erteleme ile çıkınca sizi aramış. Hatta bir resmi var, o yüzünden de babanızın o kanserin ne kadar ilerlediği, o annenizle beraber olduğu resim yönetmenim de gösterir.
Evet.
Orada da babanızın simasından hani kanserin ne kadar etkili ilerlediği ve evet bu resim belli oluyor.
Bu.
Evet, siz babanız için mücadele ettiniz ama sevinci tam yaşayamadınız çünkü siz de yurt dışındasınız. Cenazesine de galiba yani ona son görevinizi de yapamadınız. Mutlaka söyleyeceğini, söylemek istediğiniz şeyler vardır. Ben duygularınızı merak ediyorum birazcık.
Şöyle, ben zaten yaklaşık 17 yıldır yurt dışındayım.
Hı hı.
17 yıldır
Yani ömrünüzün yarısı yurt dışında aslında geçmiş.
yani evet, evet, ömrümün yarısı yurt dışında geçti. Çok yurt dışına çıkmak istiyordum. Hani annem babam da sağ olsun beni kırmadılar, gönderdiler. Çok Allah razı olsun hepsinden. Yani benim için, yani şöyle diyeyim, ben babama çok düşkündüm. Yani babama verdiğim bir mücadele, bu 7 ay mücadele zarfında sanki benim 70 yıl ömrümden gitmiş gibiydi gerçekten. Ve yani onu isteyerek ve yani isteyerek yaptım o mücadeleyi ve hani babam benim için çok önemli, çok bambaşka biriydi, çok merhametli bir insandı. Onun bunları yaşayıp onu bir daha göremeyecek olmak bu dünyada beni çok üzüyor gerçekten. 10 gün geçti ama sanki ömrümden 10 yıl geçmiş gibi Necdet Bey. Gerçekten çok ağır yani. Benim de bir kızım var. Yani çok başka şeyler hayal ederdim. 8 yıldır görmüyordum babamı. Bu süreçten de dolayı. Üstüne bir de babamın yurt dışı yasağı. Hadi dedim yani 2024 bizim yılımız olacak baba. Ben seni bu yıl göreceğim. Bak her şey çok güzel olacak dedim. Bizim açımızdan hiçbir şey güzel olmadı Necdet Bey. Yani çok yaralı, çok bir korla yaşıyorum. Ama yine bugün aynı şeyleri yaşıyor olsak, ben yine dünyaya gelsem, ben Ahmet Zeki Özkan'ın kızı olmak isterdim. Öyle diyeyim. Ve yine onun için mücadele etmek isterdim. Yani babam şu an hayatta değil.
Her zaman benimle, ruhu benimle, yani yaptığı şeyler benimle. Gerçekten çok özel bir insandı. Ama tabii mücadeleden vazgeçmeyeceğiz. Bugün babam hayatta değil ama bir sürü şu anda hapislerde bir sürü masum insanlar var, hastalar var, çocuklar var.
Evet, evet,
Onlar için mücadele etmeye devam edeceğiz. Yani babam hayatta olsaydı öyle yapmamı isterdi.
evet.
Ben öyle devam edeceğim.
Tamam, çok iyi bir yere getirdiniz. Ben de aslında onu soracaktım. Onu da bir aslında son sorum da oydu. Çünkü hani evet, babanızın vefatının üzerinden neredeyse belki 10 günü biraz geçmiş oldu. Ama o günden bugüne ardı ardına yine cezaevindeki doluluktan dolayı cezaevinde hayatını kaybeden, belki tahliye olmuş sonrasında tahliyeden hemen sonra hayatını kaybetmiş ya da cezaevine belki girmiş çıkmış o sırada ya girmemiş KHK'lı olduğundan dolayı bunalıma girmiş, hastalıklara belki tutulmuş ve son bir hafta içerisinde çok sayıda belki birden 3-4 tane ölüm aklıma geliverdi. Şu anda da biliyoruz ki cezaevinde 600'e yakın ağır hasta var. 1500'den fazla hasta normal, hani ağır sayılmayacak 1500 kadar da normal hasta var. Babanız da bunlardan biriydi, ağır hasta kategorisindeydi. Belki onların evlatları, şu anki mahpusların evlatlarının söylemek istediklerini siz çok rahat empati yapabilirsiniz. Onlar adına belki bir şeyler söylemek istersiniz. Zaten bununla da programımızı bitirmiş olalım. Sizin onlar adına çağrınız nedir? Mesajınız nedir?
İlk mesajım Türkiye'de ve dünyada yaşayan, bu zulümleri gören ama sesini çıkartmayan insanlar için olacak Necdet Bey. Şöyle, biz bu dünyaya insan olarak gelmişiz ve insanız diyoruz kendimize. Ben herkesin kendisine bir daha hatırlatmasını istiyorum yani. Ben gerçekten insan mıyım yani? Yani ben gerçekten insansam ve ben bu dünyada yaşıyorsam benim merhametli olmam lazım. Benim başkalarını da düşünmem lazım. Yani ben bu dünyayı sırf kendim yaşamak için yaşamamam lazım. Yani ben bunu öyle söylüyorum yani. Yani şimdi ben bu acıyı yaşadığım için biliyorum ve o insanlara destek olmak istiyorum. Ama bu acıyı yaşamayan insanların da destek olması lazım. Yani A'dan Z'ye herkesin destek olması lazım. Destek olunmadığı için bu süreç ilerliyor. İlerlediği için bir sürü insan ölüyor. Yani ne gerek var yani? Yusuf'u kaybettik biz ya. Biz bir çocuğun babasını görmesini Görmesine izin veremedik yani. Biz buna hakiki derecede ses çıkartamadık yani toplumumuz olarak. Yani biz nasıl bir toplumuz ya? Yani biz nasıl bir toplumuz? Yani ben niye babamın cenazesine gidemedim yani? Babam niye beni son kez göremedi? Şimdi bir sürü hasta var. Hastanın yakınları var. Gerçekten bazıları ellerinden geldiği kadar ya hani kendi seslerini duyurmaya çalışıyorlar Twitter'dan. Bazıları da hani bana şöyle sorular da geliyor. Ya Merve Hanım biz geç kaldık şeyle hani başlamalı mıyız, sesimizi duyurmalı mıyız? Tabii ki dedim yani hemen başlamanız lazım. Öyle başlayıp mesela Rana Hanım vardı. Babaları için uğraştılar, Ramazan Bey için. Diyaliz hastasıydı.
Taşkıran.
Evet uğraştılar ve amca çıktı yani. Ne gerek var beklemeye? Yani biz bence asıl evlatlık görevimiz bu, ya da evlatlık, eşlik görevimiz bence buradan başlıyor ve insan olma görevimiz buradan başlıyor. Sesimizi çıkartmamız lazım yani. Bu platformlar var, bu platformları kullanmamız lazım ve insanlara insan olduklarını bir kez daha hatırlatmamız lazım. Ve mesela benim hatırladığım şimdi az önce programdan önce de aklıma gelen isimleri yazıyordum. Mesela Yusuf Özmen. O da çok ağır bir kanser hastası. 2 tane kız çocuğu var. Şimdi ben bir çocuğu olarak bakıyorum. Tamam ben babamı kaybettim ama ben o çocukların babasız büyümesini istemiyorum mesela. Yani hani şu an o çocuklar kendi seslerini çıkartabilecek yaşta değiller belki. Belki birisi 7 yaşında, belki 10 yaşında yani. Anneleri elinden geldiği müddetçe, yani ben 2 yıl boyunca takip ediyorum. 2 yıl boyunca yazdı, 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 hala yazıyor. Yani buradan sesleniyorum, lütfen Yusuf Özmen'i bırakın. Yani gerçekten çok ağır hasta. Yani ve daha genç. Bence vaktini çocuklarıyla geçirmesi lazım. Yani mesela benim babam 2 yıl süre zarfında çıktıktan sonra benim kızımı her gün gördü. Necdet Bey her gün telefonla aradım. Ve babamın ilacı bence kemoterapi de değildi. Benim babamın ilacı benim kızımdı yani. Aynı şekilde Yusuf abinin ilacı da kendi kızları yani. O yüzden lütfen artık yani bu bir çağrı hepimize, herkese, insan olan herkese bir çağrı bu. Gerçekten yarın bir gün biz de hasta olabiliriz. Yarın bir gün biz de sürgün olabiliriz. Aynı şeyler bizim başımıza da gelir. Evet, şimdi bu toplumun başına gelmiş ama yarın bir gün başkalarının başına gelecek. Bu dünya böyle maalesef. Yarın başkalarının canı yandığı zaman da bizler olarak, biz insan olduğumuz için biz onlara da ses çıkartmamız lazım yani. Yani işte diliymiş, diniymiş, görüşüymüş, algısıymış, bunları yok sayarak yani. Ya ben insan olarak İnsanlara ne yapmam lazım? Yani bu insan niye kanser haliyle hapiste yani? Ve kurban verdiği için, öğrenci okuttuğu için, Bank Asya'ya para yatırdığı için. Şu an bakıyoruz Bank Asya'ya para yatırıp devletin başında olan insanlar var yani. Niye ya? Niye yani? Niye bu düzensizlik yani? Yani niye bir mantı büktü diye, evet bir mantı büktü diye, kermeste börek açtı diye insanları 6 yıl, 7 yıl, 8, 10 yıl veriyorlar yani.
Suç değil.
Bu bir suç değil. Bunun suç olmadığı da zaten tescillendi yani Avrupa'da. Yani tamam, yani gerçekten Türkiye'nin çok yol kat etmesi lazım bu konu hakkında maalesef. Ama ben biraz öz eleştiri de yapıyorum. Biz gerçekten hakkaniyetli bir şekilde bu insanlar için savaşıyor muyuz yani? Bu insanlar için dua ediyor muyuz yani? Hani biz kendimizi de düşünmemiz lazım. Yani anneler var, babalar var, çocuklarından ayrı. Çocuklarına anneanneleri, babaanneleri bakıyor. Bazısı çocuğuyla birlikte hapiste. Şimdi o çocuğun hakkını kim verecek Allah aşkına? Ne olacak o çocuğa yani? O çocuk sağlıklı bir şekilde ömrünü sürdürebilecek mi yıllar sonra? Benim bile şu anda bu kadar travmam varken oradaki yaşayan çocuklar anne babasını en ihtiyaç zamanında 3-4 yaşında göremeyip annesini parmaklıklar arkasında gören çocukların hesabını kim verecek? Onlar bizim çocuklarımız da olabilirdi. Benim çocuğum da olabilirdi. O yüzden ben ne yapmam lazım? Ben mücadele etmem lazım. Yani insan olduğum için. Eğer biz mücadele etmiyorsak, aa şu şunu yapmıştı, bu bunu yapmıştı diyorsak, kusura bakmayın biz insan değiliz yani. Bence biz hayvan bile değiliz. Çünkü hayvan bile sahibine sahip çıkıyor.
Evet.
Yani öyle.
Evet, anladım sizi. Yani ayrım gözetmeksizin insanların ortada bir yanlışlık, bir mağduriyet var ise ki görüyoruz işte sizin babanızdan da görmüş olduk ve maalesef ki onu zaten 4. evre olduğu için de kurtaramadık ve aramızdan ayrılmış oldu. Bu acılı halinizle siz de insanları şu anda cezaevindeki hastaların durumları için duyarlılık göstermeye ve onların sesi olmaya, en azından bu haksızlıkları gündeme getirmeye çağırdınız. Belki yetkililere de herhalde hukuka dönünde ayrıca diyorsunuzdur diye tahmin ediyorum. İsterseniz o yetkililere bir çağrınız varsa onunla da alıp konuşmamızı bitirelim.
Yani ben Twitter'ı 2,5 yıldır kullanıyorum. Her tweetimde bunu dile getiriyorum ve yine dile getirmeye devam edeceğim. Gerçekten eğer biz bir ülkenin başındaysak, ki biz bir ülkenin bakanıysak veya cumhurbaşkanıysak veya işte yani bir yetkiliysek ve biz bu ülkeyi yönetiyorsak ve bu ülke insanının başındaysak, yani şunu düşünmemiz lazım ya, bu insanlar zorluk çekiyor. Tamam, bu insanlarla alıp veremediğim bir şey olabilir ama yani kozlarımızı adaletin önünde, hukukun önünde vermemiz lazım. Ama ülkemizde ne adalet, ne hukuk olduğu için biz bunu yapamıyoruz yani. Acilen, acilen şu suyu nasıl bir anda içiyorlarsa mesela, hukuka da adalete de öyle dönmeleri lazım. Çünkü yarın bir gün onlar da o adalete muhtaç olacaklar. Çünkü şu an Türkiye adaletli değil. Şu an insanlar evine ekmek alamıyor. KHK'dan ve bu zulümlerden dolayı insanlar ihraç oluyor. İhraç oldukları halde insanlar bu insanlara iş vermiyor. Aş vermiyor. Bu insanlar evlerine ekmek götüremiyor. Yani bunun vebali çok büyük yani. Bu dünyada kral gibi yaşarız.
Evet.
Ama bu dünya kimseye kalmadı yani. Sultan Süleyman'a bile kalmadı. Babama da kalmadı.
Evet, siz şunu diyorsunuz.
Babam toprağa gitti yani.
Evet, şunu dediniz, öyle anladım ben. Su kadar, ekmek kadar adalete ihtiyacı var ülkenin. Ben de sizin bu mesajınızla kapanışı yapmış olayım. Evet, ülkemizin, toplumumuzun gerçekten su kadar, ekmek kadar, hava kadar, oksijen kadar adalete ihtiyacı var. Herkes adalet açlığı çekiyor. Evet, maddi açlık belki giderilir ama adalet açlığı görüyorsunuz çok kalıcı ve onulmaz yaralar açıyor toplumumuzda. Evet, o adaletsizlik bugün konuğum Merve Özkan'ın babasını ayırdı evlatlarından, sevdiklerinden ama hiç olmazsa daha yeni, daha çok insanı ayırmasın ve bu adaletsizlik son bulsun. Merve Hanım, bu güzel dilekleriniz için, bu acılı döneminizde bu iyi duygularınızı paylaştığınız ve güzel dileklerinizi paylaştığınız için, mesajlarınız için size çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim Necdet Bey, davet ettiğiniz için.
Rica ederim. Değerli izleyiciler, Merve Özkan'la babasıyla ilgili hem yaşanmışlıkları hem de temennilerini ve çağrılarını konuştuk. Bir başka yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.